Salat ve selam, tahiyyatü ikram, peygamberi insucin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Mekke'nin fethi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethiyle sonuçlanan büyük askeri seferi şöyle gelişti. Kinane kabilesine bağlı Bekroğulları ve Huza kabilesi arasında eskiye dayanan bir husumet vardı. Malik bin Abbad adında Hadrami oğullarından bir adam bir gün ticaret yolculuğuna çıkmıştı. Huzalıların bölgesini yarıladığında ona saldırıp öldürdüler. Malını aldılar. Bekroğulları da Huzalı birine saldırıp öldürdü. Daha sonra İslam'ın gelişine yakın dönemde Huzalılar Esved bin Rezin Diloğullarına, ki bunlar Hadramilerin Esved bin Rezin ile ittifak anlaşması vardı. Dolayısıyla Malik bin Abbad'ın ilk başta öldürülmesi doğrudan Kinane'nin Bekroğulları koluna karşı işlemiş bir suçtu. Saldırarak Kinane kabilesinin ileri gelenlerinden Selma, Külsüm ve Züeyb'i harem sınırlarında katletmişlerdi. İki geniş aile arasında kan davaları böyle sürüp giderken Hudeybiye barışı onlar için de önemli bir milat oldu. Arap soylarından isteyenlerin Kureyş'in ya da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafına geçebileceği seçeneğinden hareketle Bekiroğulları Kureyş'in, Huza Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın himayesine girmişti. Fakat Bekiroğullarından gelen Diloğulları geçmişte Esved bin Rezneoğullarını yapılan saldırının intikamını almak için sulh dönemini fırsat olarak gördüler. Nihayet 8. yılın Şaban ayında Nefel bin Muaviye komutasında Vetir suyunun başında Huzalılara baskın düzenleyip bir kişiyi öldürdüler. Çıkan çatışmada Kureyş hem Bekroğullarına silah yardımı yaptı hem de kimi Kureyşler geceleyin gizlice çatışmaya katıldı. Huzalılar Harem-i Şerif'e sıkıştırılınca Bekroğullarından bazıları insaf bekliyordu. Ey Nefel, artık hareme girdik. İlahından kork. Bugün ilah yok ey Bekroğulları. İntikamınızı alın. Haremde hırsızlık yapıyorsunuz. İntikam mı almayacaksınız dediler. Bekroğulları ve Kureyşlerin Huza'ya karşı yaptıkları Huza'nın müttefiki olan Peygamberimizle aralarındaki anlaşmayı bozdukları anlamına geliyordu. Gece baskını sonrası Huza'nın Kâboğullarından Amr bin Salim Medine'ye giderek mescitte ashabıyla oturan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hadiseyi haber verdi ve yardım istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardım olundun ey Amr bin Salim buyurdu. Ardından gökte bir bulut gösterdi. İşte şu bulut Kâboğullarına yardımı müjdeliyor dedi. Amr'ın ardından Huzalıların Mekke'de Evine sığındıkları Büdeyl bin Verka bir grupla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kureyş'in ve Bekroğulları'nın yaptıklarını anlattı. Bu sırada Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yanındakilere de ki, sanki Ebu Sufyan anlaşmayı yeniden sağlamak ve süreyi uzatmak için geliyor. Gerçekten Büdeyl ve arkadaşları Mekke'ye dönerken Usfan mevkiinde Ebu Sufyan ile karşılaştılar. Ebu Sufyan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiklerinden şüphelenmesine rağmen ağızlarından laf alamadı. Yine de tatmin olmamıştı. Onlar gittikten sonra aklına bir fikir geldi. Eğer Büdeyl Medine'ye gittiyse binek yeminden anlarız. Mola yerlerine gidip deve pisliklerini ufaladı. İçlerinde hurma çekirdeklerini görünce iş çözüldü. Allah'a yemin olsun Büdeyl Muhammed'e gitmiş dedi. Ebu Sufyan görüşme için Medine'ye geldiğinde önce kızı Ümmü Habibe'ye uğradı. Üzerine oturmasın diye yerdeki minderi kaldıran kızına şaşırmıştı. Yavrucuğum, minderi mi bana, beni mi mindere layık görmedin anlamadım dedi. Aksine o Allah Resulü'nün minderi, sen ise necis bir müşriksin. Allah Resulü'nün oturduğu yere oturmanı istemedim dedi. Ebu Sufyan onun yanından ayrılıp Peygamberimizle konuşmaya geldi. Ne var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine hiç karşılık vermedi. Ardından Ebu Bekir'e gidip kendisi için Allah Resulü ile konuşmasını istedi. O da bunu yapamam diyerek onu reddetti. Ömer bin Hattab'a geldiğinde şu cevabı almıştı. Senin için Allah Resulüne arabuluculuk mu edeceğim? Vallahi zerre kadar gücüm kalsa yine de size karşı mücadele ederdim. Kendisine bir türlü muhatap bulamayan Ebu Sufyan son çare Peygamberimizin kızı Fatıma'nın ve damadı Ali'nin yanına uğradı. Çocukları Hasan yanlarında oynuyordu. Ebu Sufyan söze girdi. Ey Ali, sen bana hepsinden daha yakın birisin. Ben gerçekten bir ihtiyaçtan dolayı geldim. Eli boş dönmek istemiyorum. Benim için Allah Resulüne arabuluculuk et dedi. Yazık sana ey Ebu Sufyan. Vallahi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesin kararlı olduğu bir konuda onunla konuşmayız. Ebu Sufyan bu kez Hasan'ı göstererek Fatıma'ya döndü. Ey Muhammed'in kızı, şu çocuğuna emretsen de tarafların arasını yapsa ve sonsuza kadar Arapların efendisi olsa iyi olmaz mı? Vallahi oğlum bunu yapacak yaşta değildir. Kimse Allah Resulüne rağmen başkasına eman veremez dedi. Ebu Sufyan bunun üzerine çok sıkıntılı bir süreçte olduğunu ifade ederek Ali'den nasihat istedi. İşine yarayacak bir şey bilmiyorum. Sadece şunu yapabilirsin dedi Ali el-Murtaza Kerrar Haydar. Sen Kinane'nin de reisisin. Kalk ve taraflar arasında arabuluculuk yap. Sonra memleketine dön. Bu sözü dinleyen Ebu Sufyan mescitte herkese hitaben ey insanlar, ben taraflar arasında arabuluculuk yaptım. İnsanları himayeme aldım dedikten sonra devesine binerek geri döndü.
Kureyşlerin yanına geldiğinde Medine'de Müslümanlara görüşme tekliflerinin olumsuz karşılandığını onlara anlattı ve en son Ali'nin önerisine uyarak taraflar arasında arabuluculuk yaptığını söyledi. Peki Muhammed buna izin verdi mi? Hayır. Yazık sana. Adam, yani Ali, seninle resmen oyun oynamış. Dediğinin sana ne faydası olacak? Yemin olsun başka bir yol bulamadım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vakit kaybetmeden Mekke'ye hareket edeceğini bildirerek herkesin ciddi hazırlık yapmasını emretmiş ve şöyle dua etmiştir. Allah'ım, Kureyş'in bütün haber kanallarını kapa, ta ki onlara ansızın baskın yapayım. Hazırlıkların sürdüğü bu süreçte Hatip bin Ebu Belta'a Kureyşlere İslam ordusunun geleceğini haber veren bir mektup yazmış ve kendilerine ulaştırması için bunu ücret mukabilinde bir kadına vermiştir. Müzeyne kabilesinden olduğu yahut Abdülmuttalip oğullarının azatlısı Sare adında bir kadın olduğu nakledilir. Kadın mektubu saç örgüsünün içine gizleyip yola çıktığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gökten gelen bilgiyle durumu öğrendi. Hazreti Ali el-Murtaza Kerrar Haydar ile Zübeyir bin Avvam'ı göndermiştir. Huleyka mevkiinde kadını yakaladıklarında bineğinden indirip yükünü aramışlardır. Mektubu bulamadıklarında Ali kadına şöyle demiştir. Allah'a yemin olsun ne Resulullah aldatıldı ne de biz aldatıldık. Şimdi ya şu mektubu çıkarır verirsin ya da üstünü soyup ararız. Kadın onların ciddiyetini görünce arkalarını dönmelerini istemiş, saç örgüsünü çözerek mektubu çıkarıp kendilerine vermiş. Mektup eline ulaştığında Hatıb'ı çağıran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçeği onun ağzından duymak istemiş. Seni bunu yapmaya iten neydi ya Hatip? Ya Resulallah, vallahi ben Allah ve Resulüne iman etmiş biriyim. Ne dinimi değiştirdim ne de ihanet düşündüm. Şu var ki ben kendisini koruyup kollayacak aşireti olmayan biriyim. Mekkelilerin arasında çocuğum ve ailem bulunuyor. Bunu onlar için yaptım, dedi. Kureyşleri kendisine minnettar bırakmak veya önlem almalarını sağlamak üzere Mekke'deki ailesine destek düşüncesinde olduğunu bildiriyor. Bazı muhacirlerin aksine onun ailesini himaye edecek akrabaları bulunuyordu da diyenler de vardır. Ömer bin Hattab ileri atıldı. Ya Resulallah, beni bırak onun boynunu vurayım. Adam münafık oldu. Nereden biliyorsun ey Ömer, dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Belki de Allah Bedir'e katılanlara dilediğinizi yapabilirsiniz, sizi affettim buyurmuştur. Bu olay üzerine Hatip hakkında şu ayetler nazil olmuştur. Ey iman edenler! Eğer benim yolumda savaşmak ve hoşnutluğunu kazanmak üzere yola çıkmışsanız, benim de düşmanım sizin düşmanınız olan kimseleri kendilerine sevgi göstererek dost edinmeyin. Onlar size gelen gerçeği inkar etmektedirler. Üstelik Rabbiniz Allah'a iman ettiniz diye peygamberi ve sizi yolunuzdan çıkarıyorlar. Ben sizin gizlediklerinizi de açıkladıklarınızı da bildiğim halde onlara gizliden gizliye sevgi gösteriyorsanız, besliyorsanız içinizden kim bunu yaparsa bilsin ki doğru yoldan sapmış demektir. Onlar sizi bir yakalasalar size yine düşmanca davranırlar. Elleriyle ve dilleriyle size kötülük etmeye çalışırlar ve isterler ki sizler de hakkı inkar edesiniz. Kıyamet gününde ne yakınlarınızın ne de çocuklarınızın size yardımı olabilir. Allah aranızda hükmünü verir. Yapıp ettiklerinizi Allah tamamıyla görmektedir. Mümtehine Suresi ilk 3 ayet. Derken Ramazan ayından 10 gün geçmişti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye Ebu Ruhmu yani diğer adıyla Külsüm bin Hüseyin'i vekil bırakarak yola çıktı. Usfan ve Emeç arasında Küdeyt mevkiine kadar oruç tuttu. Müminler de ona uydular. Buradan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçsuz devam etmiştir. Süleymoğullarından 1000'e yakın, Gıfaroğullarından ve Eslem'den 400, Müzeyne'den 1000 küsür kişiyle Tenim, Kays ve Esed gibi diğer Arap boylarından ve Ensar'ın müttefiklerinden katılanlarla birlikte İslam ordusu toplamda 10.000 kişiyi bulmuştu. Hatta bir rivayete göre geçmişti. Muhacir ve Ensar'dan kimse geride kalmamıştı. Ailesiyle hicret eden Abbas bin Abdülmuttalip Müslümanlarla Cuhfe'de karşılaştı. Bugüne dek Allah Resulü'nün rızasıyla zemzem suyunun dağıtım görevini yani sikaye görevini sürdürmek üzere Mekke'de bulunuyordu ve ayrıca da Mekke'deki ilk istihbarat elemanıydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bilgi aktarıyordu. Bu süreçte Medine ile iletişimleri kesilen Kureyşler büyük bir merak içindelerdi. Ebu Sufyan bin Haris ve Abdullah bin Ebu Ümeyye Nekil Ukab mevkiinde Ebu Sufyan bin Haris, Kureyş'in lideri Ebu Sufyan bin Harp'tan farklı bir kişidir bu. Onun hikayesini az sonra inşallah paylaşacağız, okuyacağız. Ebu Sufyan bin Haris şiirlerinde peygamberimizi hicveden etkili bir Kureyş şairiydi. Ve Abdullah bin Ebu Ümeyye Nekil Ukab mevkiinde İslam ordusuyla karşılaşarak Efendimizle görüşmek istediler. Ümmü Seleme dedi ki, Ya Resulallah, amcanın oğlu ile hem hısmın hem de halanın oğlu geldi. Onlara ihtiyacım yok. Amcamın oğlu onurumu çiğnedi. Hısmım ve halamın oğlu ise Mekke'de bana demediğini bırakmamıştı. Bu cevap kendilerine ulaştığında yanında küçük çocuğu da olan Ebu Sufyan şunu söyledi. Vallahi ya bizimle görüşür ya da şu yavrucağımla kendimi yollara vurur, aç susuz olarak ölürüm. Bunu duyan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gönlü yumuşadı ve görüşmeyi kabul etti. Yanına girdiklerinde Müslüman olmuşlardı. Ebu Sufyan bin Haris geçmişte yaptıklarından özür dileyerek şu mısralarla başlayan bir şiir okudu. Ömrüme yemin olsun, Latın suvarileri Muhammed'inkileri yensin diye bayrak taşıdığım günler, meğer kapkaranlık gecede şaşkınca yürüyen biriymişim. İşte şimdi doğru yolu buldum diyordu. Kısa zaman sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Merruz Zehran'da konakladığında Abbas bin Abdülmuttalip bir şeyleri önceden görüyordu. Vah Kureyş'in başına geleceklere, vallahi eğer kendileri gelip ondan eman almadan önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a güç kullanarak Mekke'ye girerse bu kıyamete dek Kureyşlerin helak olması demektir. Devamını kendi ağzından dinleyelim. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beyaz katırına bindim. Erken davranıp eman istemeleri gerektiğini haber vermek için Mekke'ye giden bir oduncu, sütçü ya da benzeri birini bulma ümidiyle Erak mevkiine geldim. O ara Ebu Sufyan bin Harp ve Büdeyl bin Verka'nın kendi aralarında konuşma seslerini duydum. İlk konuşan Ebu Sufyan'dı. Ben daha önce hiç böyle bir ateş ve ordu görmedim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye 16 kilometre mesafede bulunan Merruz Zehran'da konakladığı sırada her askerin bir ateş yakmasını emrederek bu ürkütücü manzarayla müşriklerin mukavemetini kırmak istemişti. Böylece her bir ateşte 10 kişi var. Bu 10 bin kişi yaktığını düşünürsek bunun 100 binmiş gibi görmüşlerdi ki bundan da çok büyük bir korku oluşturmuştu. Müslümanlar burada konaklayınca Kureyşler ancak seferden haberdar olabilmiş ve olup biteni görüşmeleri için Ebu Sufyan, Hakim bin Hizam ve daha sonra da katılan Büheyl bin Verka'yı elçi olarak göndermişlerdi. Metnin aksine bazı kaynaklarda heyetin ordu devriyeleri tarafından yakalanıp Hz. Peygamberimize getirildiği ve burada Müslüman oldukları da kayıtlıdır. Antiparantez. Vallahi bu Huzalıların işidir. Harp ateşini tutuşturmuşlar. Ebu Sufyan onların bu güçlü olmadıklarını iddia ederek Büdeyl'e karşı çıktı. Hemen sonra ey Ebu Hanzala diye seslenince Ebu Sufyan sesimi tanıdı. Sen misin Ebu Fadıl? Evet benim. Siz ne yapıyorsunuz? Anam babam sana feda olsun. Tüh sana ey Ebu Sufyan. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ordunun arasında vallahi sabahleyin Kureyş'e yazık olacak. Anam babam sana feda olsun. Peki çıkış yolu nedir? Eğer sana galip gelirlerse kesinlikle boynunu vurur. Şu katırımın arkasına bin. Resulullah'a götüreyim de senin için eman isteyeyim. Birlikte ordunun içinden giderken kimin ateşini yanında geçseler onlar kim bu diye soruyor. Resulullah'ın katırı üzerinde benim olduğumu gördüklerinde Allah Resulü'nün amcası onun katırında gidiyor. Allah Resulü'nün amcası onun katırında gidiyor deyip gayri tabi bir durum sezmiyorlardı. Ömer bin Hattab'ın yanından geçerken o, kim bu diyerek kalkıp yanına geldi. Bineğin terkisinde Ebu Sufyan'ı görünce parladı. İşte Allah'ın düşmanı Ebu Sufyan, herhangi bir anlaşma ve vaat olmadan seni elime düşüren Allah'a hamdolsun. Hızla Resulullah'ın yanına gitti. Ben de katırı koşturarak ondan evvel Resulullah'ın yanına gittim. Ömer benden sonra girmişti. Ya Resulallah, işte Ebu Sufyan, Allah onu aramızda bir anlaşma ve vaat olmadan elimize düşürdü. Beni bırak da onun boynunu vurayım. Ben bunun üzerine ya Resulallah, ben ona eman verdim diyerek Resulullah'ın yanında oturttum. Onun başını tuttum ve vallahi bu gece onunla ben de başka kimse baş başa kalamaz, özel konuşamaz dedim. Ömer öldürme ısrarından vazgeçmeyince dayanamadım. Yavaş ol ey Ömer. Vallahi o Adi bin Ka'boğullarından biri olsaydı böyle söylemezdin. Abdülmenaf oğullarından diye böyle davranıyorsun. Asıl sen yavaş ol ey Abbas. Vallahi Hattab Müslüman olsa senin Müslüman olman kadar sevinmezdim. Hazreti Ömer'in babası Hattab bin Nüfeil, Hazreti Ömer'in annesi ve Mahzun oğullarından Hanteme binti Haşimi'dir. Hattab zekası ve sertliğiyle meşhur müşrik bir tacirdi. Bunun nedenini Resulullah'ın senin İslam'a girişine Hattab'ın girme ihtimalinden daha fazla sevinmiş olmasıdır. Son olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söze girdi. Ey Abbas, onu yanına al, sabah olunca bana getir. Sabah getirdiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu payladı. Yazık olsun sana ey Ebu Sufyan. Hala Allah'tan başka ilah olmadığını anlaman vaktin gelmedi mi? Anam babam sana feda olsun. Ne kadar halim selim, lütufkar ve akrabalarını gözeten bir insansın. Vallahi eğer Allah'tan başka ilah olduğunu zannetseydim bugüne kadar bana faydası olurdu. Yazık sana ey Ebu Sufyan. Benim Allah'ın Resulü olduğunu anlama vaktin gelmedi mi? Anam babam sana feda olsun. Ne kadar halim selim, lütufkar ve akrabanı gözeten bir insansın. Fakat senin peygamberliğin konusunda hala bazı tereddütlerim var, dedi. Hemen araya girdim. Yazık sana. Boynun vurulmadan önce Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet edip Müslüman ol. O da bunu yaparak Müslüman oldu. Abbas ardından bir ricada bulundu. Ya Resulallah, Ebu Sufyan övünmeyi seven bir adamdır. Onun için bir şey yapsan, evet tabii. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse güvendedir. Kim kapısını kilitli tutarsa güvendedir. Kim mescide girerse güvendedir. Meclisin sonunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasına şunu tembihledi. Ey Abbas!
Onu vadinin iyice daraldığı dağ yolunun başında tut ki Allah'ın ordularının geçişlerini görsün. Ben de onun emiri üzerine dediği yerde beklettim Ebu Sufyan'ı. Önümüzden bayrağıyla hangi kabile geçse bana ey Abbas bunlar kim diye soruyordu. Onlar Müzeyniller, Süleymiler diye hepsini tanıttım. O ise her defasında onlarla benim ne işim olur diyerek hayret ediyordu. En son Resulullah'ın kıtası göründü. Muhacir ve Ensar'dan oluşturduğu bu birlikte demirlerden sadece gözler görülüyordu. Demir zırhların ve kılıçların çokluğu ima ediliyor burada. Subhanallah ey Abbas bunlar kimler? Muhacir ve Ensar'ın arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geliyor dedi. Vallahi ey Ebu Fadıl bu sabah yeğeninin iktidarı ne kadar büyümüş. Bu peygamberliktir dedi. Ebu Sufyan'ın orijinal ifadesiyle şahit olduğu gücü krallıkla, mülkle ifade ederken Abbas bunu peygamberliğin nübüvvet ve bereketi olduğunu söyleyerek aradaki önemli farka da işaret ediyordu. Diyordu ki Abbas bu bir peygamberliktir. Tamam öyleyse. Şimdi çabucak halkına git haber ver. Ebu Sufyan Mekke'ye geldiğinde olanca gücüyle şöyle seslendi. Ey Kureyşliler, karşı koyamayacağınız bir orduyla Muhammed geliyor. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse emniyettedir. Hint binti Utbe ayağa kalkıp onun bıyığından tutarak gebertin şu şişko yağ tulumunu. Olmaz olsun böyle lider diye çıkıştı. Ebu Sufyan'ın tavrını sürdürerek yazıklar olsun size. Bu kadın sizi sakın aldatmasın. Gelen orduya direnmeniz mümkün değil. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse güvende olacaktır dedi. Orada bulunanlar Allah seni kahretsin. Senin evinden bize ne diye itiraz edince bu sefer şunu söyledi. Kim evin kapısını kapatıp dışarı çıkmazsa yahut mescide girerse o da emniyettedir. İnsanlar bunun üzerine evlerine ve mescide dağıldılar. Sonra ne oldu? Arkası inşallah haftaya. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.